M K G İnşaat sahibi Mustafa Kaşgür, Migros arkasında Mood Pastanesi açtı. Açılışını Edirne Belediye Başkanı Hamdi Sedefçi, İl Emniyet Müdürü Cemil Ceylan, ETSO Yönetim Kurulu Başkanı Recep Zıpkınkurt yaptı. Açılışın ardından M K G İnşaat sahibi Mustafa Kaşgür şöyle konuştu.
Edirne'ye geleli üç buçuk yıl oldu. Bu üç buçuk yıl içerisinde Edirne'ye sürekli yatırımlar yaparaktan ilk önce inşaat sektörü üzerinden giriş yaptık. Ee, inşaat sektörü dışında Edirne'yi sevdiğimiz için eksik olan yönlerini kendimize göre e, bulup değerlendirmeye çalışıyoruz. O eksikleri tamamlamaya çalışıyoruz. İstihdam sağlamaya çalışıyoruz. Ee, onun dışında gelecek aydan itibaren tekrardan bazı işlerle daha karşınıza çıkacağız. Bu şekilde devam.
Bugün e, yeni açtığınız iş yerinde kaç eleman, kaç personel var?
Şu anda burada sekiz, imalathanede altı olmak üzere on dört kişi çalıştıracağız burada toplamda.
İmalathanede.
İmalathanem de var. Ee, on dört kişi burada çalıştıracağız.
Buradaki ürün çeşidinden biraz bahsedin. Kaç tane ne var?
Burada Belç-, Belçika çikolatasından pastalarımızı yapacağız.
Ne
Biraz lezzeti değiştiriyoruz Edirne'de. Ee, kaliteli ürünler, daha çok İstanbul tarzı veya yurt dışı tarzındaki pasta ve, e, tatlara yöneleceğiz.
Çikolataları da mı siz üretiyorsunuz?
Çikolataları üretmeyeceğiz. Şu an çikolataları dışarıdan alacağız ama Belçika çikolatasından pastaları falan biz üreteceğiz burada.
Kolay gelsin.